Merhaba, 2018 AYT'de çıkmış soruların çözümüne devam ediyoruz. İkinci sorumuz, Ahmet bir ipin ucuna bağladığı taşı düşey düzlemde şekilde gibi çembersel yörüngede döndürürken bir anda ip koparak taştan ayrılır. İp koparak taştan ayrılır. Dolayısıyla bu soruyla alakalı, bu soru ya düşey düzlemde sabit ivmeli hareketle alakalı veya kısaca atışlar denilen kısımla alakalı soru. İpin koptuğu anda taşın yere düştüğü ana kadar taşın hız ve ivme vektörleri birbirine paralel. Birbirine paralel olması demek, birbirine paralel olması demek, yani hız yukarı, ivme aşağıya. Zaten yer çekimi ivmesi olacağı için ivme her şekilde aşağı olacaktır. Veya hız aşağıya, ivme de aşağı yönlü olabilir. Bu hareketlere baktığımızda bu yukarı atış hareketidir. Yukarı atış. Bu ise aşağı atış hareketidir. Aşağı atış. Bunlardan bir tanesi de hızın sıfır olduğu, sadece ivmenin olduğu, başlangıçta sadece ivmenin olduğu serbest uçma hareketidir. Fakat serbest uçma hareketini burada göremeyiz. Çünkü bu şekilde dönen cisim mutlaka bir hızı olacaktır. Bunların haricinde hızla ivmenin başlangıçta dik olduğu durum var. Dik olduğu durum. Hız bu tarafa, ivme aşağı doğru. Aradaki açı 90 derecedir. Bu harekette yatay atış hareketidir. Yatay atış. Bir de hız ile ivme arasındaki açının 90'dan büyük olduğu durum vardır. Bu harekette eğik atış hareketi olacaktır. Bu hareketlerin hepsi yerçekim etkisinde gerçekleşir. Son iki tanesi yatay atış ve eğik atış bileşke harekettir. Yani iki hızın bileşkesinden oluşur. Diğerleri ise sadece tek doğrultuda hareket olduğu için tek bir hız vardır. Onun için cismin hızlanması veya yavaşlaması söz konusu olur. İvme vektör, hız ve ivme vektörlerin birbirine paralel olmasını istiyoruz. Birbirine paralel olduğuna göre ip nerede kopmuş olabilir? Şimdi bakalım. Bir de koparsa cisim yukarı doğru atılmış olacaktır. O zaman 1 olur. Çünkü Yukarı atış olmuş olacaktır. 1'de. 2'de yatay atış olacaktır. Olmaz. 3'te aşağı doğru eğik atış olacaktır. Yine olmaz. 4'te bu sefer aşağı doğru atış olacaktır. Yani cisim şöyle atılmış olacak. Burada da böyle atılmış olacak. Dolayısıyla 1 ve 4 cevabımız olmuş olacaktır. Dolayısıyla atışlarla alakalı diğer sorularımıza devam ediyoruz. Noktasal sayılabilecek bir bilye hava sürtmesinin ihmal edildiği bir ortamda yerden düşey yukarı doğru fırlatılıyor ve aynı anda başka özdeş bir bilye yerden 120 metre yüksekten serbest bırakılıyor. Bir tanesi serbest bırakılıyormuş. Bir tanesi de aşağıdan yukarı doğru atılıyormuş. Arada ne kadarlık mesafe var? 120 metre. 120 metre. 4 saniye sonra karşılaşıyorlar. Şimdi bunlardan bir tanesi hızlanıp bir tanesi yavaşlandığı için birinin hızlanmasıyla diğerinin yavaşlaması birbirine eşit olduğundan dolayı aradaki mesafe hızlar toplamı 0 artı V0 çarpı 4 olmuş olacaktır. Dolayısıyla aşağıdan yukarı atılan cismin hızı V0 ne olacaktır? 30 olmuş olacaktır. Dolayısıyla bunu bu şekilde bulabiliriz. Bulmadan işlemimizi yapabiliriz. Yapabiliriz. Bu serbest düşmeye bırakıldığına göre 4 saniyede 80 metre düşmüş olacaktır. 4 saniyede 80 metre düşecek. Toplam aradaki mesafe 120 idi. 80 metre düşerse yani buradan bıraktığımız cisim 80 metre düşüyor. 80 metre. Aradaki mesafe 100 ise geriye ne kalmış olacaktır? Yerden yükseklik kalmış olacak. H ne olacaktır? 120 eksi 80. Burada ne olacaktır? 40 metre yukarıda ne yapmış olurlar? Karşılaşmış olurlar. Yine benzer bir soru. T0 anında şekildeki konumlardan Vx, Vy hızlarıyla fırlatılan XY cisimleri T anında çarpışıyor. Buna göre T süresi az önce yazdığımız gibi T süresi nereye eşittir? Aradaki mesafe eşittir İlk hızlar toplam birbirine doğru geldikleri için çarpı T süresi. Dolayısıyla neye bağlı? İlk hızlarına bağlı, yüksekliğe bağlı fakat yer çekimi ivmesine bağlı değildir. Yine benzer bir soru koymuşuz. Düşey doğrultuda şekilde gibi Vx, Vy hızlarıyla fırlatılan XY cisimlerinin yere çarpma hızları arasındaki ilişki yere çarpma hızları eşittir diyor. Yere çarpma hızları eşittir.
Yere çarpma hızları eşit olduğuna göre X'in uçuş süresi Y'ninkinden büyüktür. X'in uçuş süresi Y'ninkinden büyüktür. Çünkü ne olacaktır? Bunların yere çarpma hızları eşit olduğuna göre bu çıkıp inecektir. Y ise direkt inmiş olacaktır. Dolayısıyla X'in uçuş süresi Y'den büyük olur. Bu doğru olur. X'in ilk hızı X'in ilk hızı Z'ninkinden büyüktür. Çünkü X atıldığı hızla yere çarpacaktır. O zaman bunların hepsi X ve X ile yere çarpmış olacaklardır. Dolayısıyla X'in ilk hızı Z'ninkinden büyüktür. Y'nin ilk hızı Z'ninkinden büyük olacaktır. Çünkü sonuçta buraya geldiğinde aynı hızla yere çarpıyorsa dolayısıyla Z'ninkinden büyük olması lazım. Çünkü Z o kadar yüksekten hız kazanmış olacaktır. O kadar yüksekten hız kazandığı için hızı daha büyük olmuş olur diyoruz. Evet. Sürtünme ile alakalı bir soru. Hava direncinin önemsenmediği bir ortamda yerden çok yüksek bir noktada serbest bırakılan cismin hız zaman grafiği şekilde gibidir. Dolayısıyla baktığımızda hızdaki artış azalıyor. Dolayısıyla sürtünme olduğundan dolayı bu şekilde olması lazım. Cismin T1 anındaki ivmesi hava ortamında olan cisimler için her zaman hava ortamında olan cisimler için limit hıza ulaşıncaya kadar ivme azalır. İvme azalır. Dolayısıyla cismin T1 andaki ivmesi T2 andaki ivmesinden büyük olacaktır. İvme sürekli azalacağından dolayı. Cisme T1 anda etki eden sürtünme kuvveti T2 anda etki eden sürtünme kuvvetinden büyüktür. Şimdi burada sürtünme kuvveti neydi? K çarpı A çarpı V kareydi. Dolayısıyla T1 anındaki hız V1 diyelim. T2 anındaki hız da zaten V'dir. V, V1'den büyük olduğu için bu durumda 1 anındaki sürtünme 2 anındaki sürtünmeden ne olacaktır? Küçük olmuş olacaktır. Dolayısıyla T1 anındaki sürtünme kuvveti T2 anındaki sürtünme kuvvetinden büyüktür ifadesi yanlış olur.
T2 anda cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Cisim limit hıza ulaşınca ne olacaktır? Net kuvvet sıfır olur. Yani cisme etki eden sürtünme kuvvetiyle KA V limitin karesi eşittir mg durumu söz konusudur. Cisim sabit hıza ulaştığı anda net kuvvet ne olacaktır? Sıfır olacaktır. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 3 olmuş olur. Teşekkürler.